Etimesgut Belediye'mizin çok değerli başkanı, çok değerli Teday Başkanı, İlimdar Başkan, ben burada değerli başkanlarımı dinlerken bir şeyi fark ettim. Bir, Enver Başkan deyince çok alkış yapıyorsunuz. İki, İlimdar Başkan deyince çok alkış yapıyorsunuz. Dolayısıyla ben Etimesgut'a ne zaman gelsem ikisinin yanında duracağım. Birini bulamazsam birinin yanında duracağım. Çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten aranızdaki bu bağı, engelsiz oluşmuş yürekleri kıskandım. İnşallah önümüzdeki günlerde ben de onlar gibi sizler de sizlerle aramızda engel olmayan yüreklerle birlikte olacağım diye umut ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Tabii bugünlerde bu toplantılar yapılacak. Herkes bir şeyler söyleyecek, vaatlerde bulunacak. Ama bir şeyi fark ettim ki Enver Başkan vaadi geçmiş, gerçekleştirmiş. Onun için de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı sıfatıyla Genel Merkezimiz ve Genel Başkanımız adına kendisini bir kez daha tebrik ediyorum. Sayın Başkanım çok sağ olun, var olun, Allah gücünüzü artırsın. Allah daha çok hizmet yapmayı nasip etsin. Değerli arkadaşlar, söylenecek çok şey var ama programda olduğu için ben öyle çok fazla da vakitlerinizi almak istemiyorum. Ama bir iki hususun da altını çizmekte fayda var diye umuyorum. Öncelikle şunu belirtmeli ki asıl engelli olanlar düşüncelerinde engel olan yöneticilerdir. Bugün bizler belki fiziki dezavantajlarımızdan dolayı, fiziki engellerimizden dolayı toplumun içinde bir kentte yaşama konusundaki sorunlarımızı, sıkıntılarımızı anlatmaya çalışıyoruz. Bakın, inanın Ankara, Ankara Sadece fiziksel engelleri olan için değil, hiçbir fiziksel engeli olmayanlar için de engelli bir kent haline gelmiştir. Siz Ankara'nın her tarafını Etimesgut gibi düşünmeyin. Onun için ben Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ilk başta söylediğim vaat, ilk başta söylediğim projeler yumağı engelsiz Ankara ifadesi. Sadece engelli vatandaşlarımız için değil, Ankara engelsiz olanlar için de engelli haline gelmiştir. Ankara'da bir caddeden diğerine, bir caddenin bir ucundan öbür ucuna yaya olarak yürümek mümkün değil. Çocuklarınızın bisiklete binmesi mümkün değil. Ankara her haliyle, her şekliyle engelli hale gelmiş. Allah'ın izniyle Ankara'yı bu engellerden kurtaracağız. Tabii onun için önce Ankara'nın yirmi yıldır önünde olan en büyük engeli aşmamız gerekiyor. Bu engeli de Allah'ın izniyle hep birlikte aşacağız. Bunun için gerekli bilgimiz, becerimiz, tecrübemiz, hazırlığımız, projelerimiz mevcut. Günü geldikçe, yeri geldikçe bunların hepsini bir bir sizlerle paylaşacağız. Değerli Etimesgutlular, değerli kardeşlerim, tabii söylenecek çok şey olduğunu ifade ettim. Ama buradan bir iki sözü de ben müstakbel bir Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ifade etmek istiyorum Allah'ın izniyle. Öncelikle Ankara Büyükşehir Belediyesi idari yapısı içerisinde engellilerle ilgili bir idari birim oluşturacağım. Engellilerle ilgili oluşturulan bu idari birimin işi sadece Ankara'da sayıları yüzde beşe yaklaşmış olan engelli kardeşlerimizin sorunlarının çözümüne yönelik olacak. Bakın, bizim Büyükşehir Belediye Başkanı olarak projelerimizin önemli bir kısmı Ankara'daki engelli kardeşlerimizin günlük yaşamlarını kolay hale getirmeye yönelik, günlük yaşamlarındaki sorun ve problemleri ortadan kaldırmaya yönelik olacak. Ama önemli bir projemiz de Engelli kardeşlerimizin üretime katılmalarını sağlayacak sosyal, kültürel, ekonomik anlamda üretime katılmalarını sağlayacak projeler olacak. İstihdam projeleri olacak ama hepsinden önemlisi müteşebbislik, yani girişimcilik destekleri, projeleri olacak. Sadece günlük yaşamın kolaylaştırılmasının çok ötesinde konuya bakıyoruz. Değerli Enver Başkanım burada İlimdar Başkanı Etimesgut Belediye Meclis Üyeliğinde aday göstereceğini söyledi. Ben de bu kararından, bu teklifinden dolayı da kendisini tebrik ediyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak geriye kalan yirmi dört ilçemizde de belediye meclis üyesi listelerinde engelli kardeşlerimize yer verilmesi için gerekli teklifi de o ilçelere götüreceğim ve bunun sözünü de buradan sizlere vermek istiyorum. Sizlere bir söz daha vermek istiyorum. Projelerimi bunu burada bu süre içerisinde anlatmam mümkün olamayacağı için şunu söyleyeyim. Allah izin verecek. Bizim çalışmalarımız, gayretlerimiz, sizlerin de desteği bizi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yönetimine hep birlikte getirecek. Orada sizlerin sorunlarıyla daha yakından ilgilenmek, orada sizlerin birer kapısı olmak anlamında özel kalemde en az bir engelli kardeşimi istihdam edeceğim ki geldiğinizde rahatlıkla bana ulaşabilirsiniz diye. İkincisi, danışmanlık kadrolarında, danışmanlık kadrolarında yine engelli kardeşlerime sizlerin sorunlarını daha yakından takip edip çözümlerini tam zamanında yapmaları için yer vereceğim. Bunların sözünü de ben buradan size veriyorum. Allah'ın izniyle oraya geldiğimizde çok kısa sürede, çok kısa sürede engelsiz bir Ankara'yı, engelsiz bir düşünceyi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Onun için bugün burada bize vermiş olduğunuz bu alkışlarınızla, bu güler yüzlerinizle bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı ben de çok teşekkür ediyorum.
Sürmeli gibi lan.
Allah hepinizden razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun efendim.
Tamam. Hemen mi? Hemen.